Ne oldu? Hallettin mi Nimet'i?
Avukatım da vekaletim var. Hisselerimin devri için gerekli işlemi başlatacak.
Nimet her şeyi mahvedebilir.
Umurumda değil.
Mahvolan benim ismim olur.
Kocanın bunca rezaletiyle mahvolmayan ismin, benimle öpüştüğün için mi yerle bir olacak?
Anlamıyorsun. Her şey üst üste geldi. Sağlıklı düşünemiyorum artık. Her cephede savaşmaktan yoruldum artık, bıktım. Normal zamanda o kadın benim de hiç umurumda olmazdı ama yeni bir olayı kaldıracak halde değilim. Sinirlerim gerçekten çok bozuk. Sana her zamankinden daha çok ihtiyacım var.
Benim de kaçarak uzaklaşmaya ihtiyacım var.
O zaman gidiyorum deme. Dinlen, biraz tatil yap. Ama dön yine. O kadar uzatma da tatili. Yani ne bileyim bir iki gün. Yanımda olmanı istiyorum. Bunu evet olarak alıyorum. Kalıyorum olarak.
Ben de senin gibi bir aptalım işte.
Melek yokken zaman geçmiyor.
Birlikte bir şey yapalım diyorum, istemiyorsun.
Sayıp Bey geldi. Çok geciktiler.
Sakin olur musun? Kenan için yapacağını yaptın sen. Her türlü hakaretine rağmen yapmaya çalıştığı her şeye göz yumup çocuğunu ayağına götürdün.
Oo, çifte kumrular buradaymış.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk benim güzel gelinim.
Partiden mi geliyorsun babacığım?
Evet.
Hayret, keyfin yerinde.
Söyleyeceklerimi duyunca sizin de keyfiniz yerine gelecek.
Seni dinliyoruz.
Partinin kadın kolları sosyal hizmetler çerçevesinde birkaç çocuk yuvasının bakımını üstlendiler. Ben de bir tanesinin ek binalarının yapımını üstlendim. Parti adına.
Çok güzel.
Esas güzel haber şu ki, Kimsesizler Yurdu yöneticileri bu yuvanın adına Kınalı Yapıncak Çocuk Yuvası adını vermişler.
Aa!
Hı hı. Çocuklar seni çok seviyor Lamia. Partili kadınlar anlatıyor. Her yerde senin ve Meleğin resmi varmış. Neredeyse afiş gibi. Vallahi bak.
Adaylığını koysan bu kadar sevenle babamın yerine sen belediye başkanı seçilebilirsin vallahi.
<laughs> Evet. <laughs> Neyse. Birkaç gün sonra ek üniteler kullanıma hazır hale gelecek. Açılış günü benim yanımda senin de olmanı istiyor partililer.
Gerçekten mi?
Hı hı. Melek de seni orada görmek istiyorlar mutlaka.
Meleği o kalabalığın içine sokmam ama ben seve seve gelirim.
Bak, babam haklıymış. Bugün nihayet yüzün güldü.
Ne oldu ki?
Bugün canımız biraz sıkıldı baba.
Ha.
Ben yukarıdayım.
Peki canım.
Melek uyuyor mu?
Melek Kenan'ın yanında.
Bıraktınız mı yoksa? Anlat.
Kenan'ın evine haciz gelmiş. Neyi var neyi yok almışlar. Kemanını bile.
Ne diyorsun?
Sorma. Acınacak haldeydi.
Bir şey içer misiniz efendim?
Bilmem. Birer kahve içeriz ha. Bastırır. <laughs>
Peki.
Ne yapıyorsun?
Çamaşırları katlıyorum, gel. Çok mu kötü durumu?
Çok. O kadar farklı görünüyor ki. Bomboş evde, yapayalnız. Kemanını bile almışlar.
Aman, alıverir yenisini, ne olacak?
Ne kadar değerliydi bilmiyorsun.
Dünyaca ünlü kemancının kemanı tabii değerli olacak. Ama daha üzülecek çok şey var.
Kenan Bey bir keman sahibiyle birlikte yaşar derdi.
Bir keman sahibiyle birlikte yaşar Kınalı Yapıncak. Zamanla onun ruhunu ele geçirir. Esir aldığı ruhu kağıtlara nota olarak aktarır. Sadece kulaklara değil, gönüllere de tılsım olarak verir o sesi.
Kemanından ayrılmak çok acı gelmiştir ona.
Şimdi kızı yanında ama. Kenan'a iyilik etmek istiyorsan bu aralar sık sık görüştür kızıyla. Bir de onun hasretini çekmesin. Hı? Hadi gül.